Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda özellikle sosyal medya platformlarında dünyada şu an altıncı sırada yer alan ve yaklaşık bir milyar yüz milyon takipçiyle en çok kullanılan altıncı sosyal medya platformu olan Instagram'da nasıl doğal olarak takipçi sayımızı arttırabiliriz? Bununla ilgili bütün tecrübelerimi, bildiklerimi ve Instagram'ın algoritmasını sizler için bu videoda hazırladım. Instagram iki bin yirmi yılından itibaren ciddi bir büyüme potansiyeline sahip sosyal medya platformlarının başında geliyor. bir milyar yüz milyon takipçi sayısıyla şu an hem markaların hem de ürün ya da hizmet pazarlayan birçok işletmenin fırsat olarak gördüğü bir mecra haline geldi. Tabii ki bizler de kendi hedef kitlemize doğru bir şekilde ulaşabilmek, onlarla etkileşim kurabilmek ve markalarımızı, ürünlerimizi ve hizmetlerimizi pazarlayabilmek amacıyla Instagram'ı fazlasıyla kullanıyoruz. Eğer sizler de Instagram'da organik bir büyümeye sahip olmak istiyorsanız bu videoda size birçok yöntemi anlatıyor olacağım. iki bin on dokuz Ocak ayında İkna Sanatı profilini ben de Instagram'da açtığımda kendime hedef olarak bir milyon kullanıcı sayısını hedeflemiştim. Yaklaşık bir buçuk yıllık gibi bir süre içerisinde yüz kırk bin takipçi sayısına ulaştım. Baktığınız zaman bir milyon nereye, yüz kırk bin, yüz kırk bin nereye diyebilirsiniz. Ancak her şey organik bir şekilde büyüdüğünde son derece efektif ve aynı zamanda da doğal oluyor. Tabii ki Instagram'da kendi hesabınızı büyütebilmek için birçok yol ve yöntem var. Instagram'da ya da YouTube'da da e, kendi hesabınızı büyütmekle ilgili birçok profile, birçok kanala ulaşabilirsiniz. Burada size özellikle takibe takip ya da reklam vermek ya da takipçi satın almak gibi çok daha kısa yollardan bahsediyor olacaklar. Ancak doğal büyümek kadar güzel bir şey yok. Tabii ki bunun altında ciddi bir emek, efor ve iş gücü önemli. Dolayısıyla kendi başımdan geçenleri, kendi deneyimlerimi ve tecrübelerimi, yaptığım hataları da bu videoda sizlerle paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar, Instagram hesabınızı neden açıyorsunuz? Önce kendinize vermeniz gereken soru bu. Herhangi bir ürün ya da hizmet mi pazarlıyorsunuz? Ya da kişisel gelişim, psikoloji ya da herhangi bir bilgi birikiminizi, uzmanlığınızı ya da yetkinliğinizi başka insanlarla paylaşarak bu sayede sayfanızı büyütmek mi istiyorsunuz? Önce buna karar vermek çok önemli. Tabii ki Instagram'da özellikle işletme profiliyle devam etmeniz son derece kritik. Çünkü hedef ve potansiyel kullanıcıların, takipçilerin sizi görebiliyor olması, paylaştığınız içeriklere dokunuyor, onları hissedebiliyor, görüyor ve izleyebiliyor olması son derece önemli.
Takdir edersiniz ki gizli bir profilde kalmak sizi merak eden ya da potansiyel takipçi insanların sizinle aranızda ciddi bir kapı olmasına neden olacak. Dolayısıyla sürekli herkesi takip edecek, bu beni eklesin, bu beni takip etsin diye seçecek ve bunun için de ciddi bir efor ya da emek harcayacaksınız. Bu yüzden bırakın gitsin, bence profil ve işletme hesabı açın. Dolayısıyla Instagram'da büyümek istiyorsanız ve hızlı bir büyümek e, amacındaysanız mutlaka işletme profiline geçmelisiniz. Bunun için herhangi bir ücret ya da herhangi bir şey vermenize gerek yok. Instagram'dan size ekranda gösterdiğim gibi girerek işletme profilini bu sayede oluşturabilirsiniz. Tabii ki işletme profilinizle birlikte aslında Instagram profiliniz sizin bir mağazanızın vitrini gibi. Dolayısıyla insanlar öncelikle sizle ilk temas anını profil fotoğrafınıza göre karar veriyorlar. Burada da herhangi bir markaysanız markanın renkleri ve logosu ya da kullandığınız herhangi bir ürün, hizmet pazarladığınız ya da eğer siz ön planda olmak istiyorsanız profil resminizde son derece profesyonel, aynı zamanda yakından çekilmiş, renkleri parlak bir resim kullanmak çok önemli. Profil resmini oluştururken benim de kendi profilimi yaptığım Canva'daki birçok uygulama aslında işlerimizi kolaylaştırıyor. Bu yüzden de Canva'yı özellikle hem postlarınızı hazırlarken hem de profil fotoğrafınızı oluştururken kolaylıkla ve rahatlıkla kullanabileceğiniz içinde birçok içeriğe sahip. Evet, şimdi de gelelim profilimizin açıklama kısmına. Aslında burası bizim mağazamızın vitrini. Çünkü vitrin ne kadar can alıcı, merak uyandırıcı ve ilgi çekici olursa müşterileriniz, takipçileriniz ve kullanıcılarınız o kadar o mağazanın içerisine girmeye özen gösterir. Dolayısıyla vitrininizde sizi en iyi şekilde yansıtacak, en iyi olduğunuzu düşündüğünüz, sizi gerçekten basit ve kolay cümlelerle ifade edebilecek cümlelere ve kelimelere yer vermelisiniz. Eğer kendi eğitiminizden bahsetmek istiyorsanız ya da bu sayfada kullanıcılara sunduğunuz vaatten bahsetmek istiyorsanız kendinizi son derece açıklayıcı, basit cümlelerle birkaç cümlede bunu yapabilirsiniz. Unutmayın, açıklama kısmına mutlaka ama mutlaka emojilerde yerleştirin. Eğer kendi eğitim alanınızla ilgili bir şey paylaşacaksanız mutlaka eğitimle ilgili bir kitap ya da diploma emojisini unutmayın. Ben genelde profilimde kendi mezun olduğum okul, işimle ilgili alanlarımla ilgili emojileri daha çok kullanmayı tercih ediyorum. Ve hemen profilin altında özellikle storylerin saklandığı dosyalar halinde sizin de gördüğünüz bu şekilde yuvarlak içerikler ve dosya klasörleri var. Burada da hem storylerinizi belli konu başlıklarına ayırarak buradaki story kapaklarınızı da kendinize göre yine Canva'da hazırlayarak farklı renklerde insanların dikkatlerini çekerek sizi daha iyi tanımaları, ürünlerinizi, hizmetlerinizi ya da sunduğunuz herhangi bir yetkinlik ya da uzmanlık alanında bilgi almalarını rahatlıkla sağlayabilirsiniz.
Ve gelelim Instagram'da içerik paylaşımına. İnsanlar sizi neden takip etsin? En önemli konulardan bir tanesi bu. İnsanların sizi takip edebilmeleri için özgün olmanız, bilgi vermeniz, merak uyandırmanız çok önemli. Dolayısıyla bu alanda kendi uzmanlık alanınızda ya da ilgi alanlarınızda bu herhangi bir ürün ya da hizmet pazarlıyor olabilirsiniz. Bu alanda sektörde ve trendde nelerin olduğunu da iyi analiz etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar unutmayın, ne yaparsanız yapın, o işte büyümek istiyorsanız mutlaka emek harcamak ve bunu disiplinle devam ettirmek çok önemli. Yaklaşık beş yüz elli gün Instagram'da sıfırdan yüz kırk binlik bir rakama ulaşmak için her gün aşağı yukarı on saatlik bir Instagram mesaim var. Bu oldukça önemli. Tabii ki hem beni takip eden takipçilerime hem de potansiyel takipçilerime ulaşmak için bazı ipuçlarını benlerde, ben de kullanıyorum ve bunları size birazdan açıklayacağım. Ama en önemlisi bundan iki ay önce yazdığım yedinci Hissiniz İkna kitabında da fazlasıyla açıklamalarına yer verdiğim gibi insanlarla etkili iletişim kurabilmek ve onları ikna edebilmek için bilinçaltında bazı kodlarımız çalışır. Bu hepimizde böyledir. Dünyanın neresine giderseniz gidin, bütün insanların bilinçaltı kodlarında insanları harekete geç-, geçirecek bazı düğmeler vardır. İşte bunlardan bir tanesi de insanlara kendi adlarıyla hitap etmektir. Dolayısıyla sizleri takip etmeye başlayan yeni kullanıcılarınıza mutlaka direkt mesaj yoluyla, yani D M'den kendi adlarına özel bir mesaj gönderin. Bu mesaj sizin sayfanızı ya da sizin işletmenizi neden takip etmeni, etmesiyle ilgili vaatlerinizi sunan ve kısa bir teşekkür metnini içeren bir ifade olmalıdır. Aynı zamanda bu ifadeye mutlaka emojiler de kullanın. Benim kullandığım emoji genelde şu ve bir üç yapraklı ya da dört yapraklı yonca şeklinde. Dolayısıyla insanların bilinçaltında siz herhangi bir mağazaya girdiğinizde nasıl sizi karşılayan oradaki çalışan hoş geldiniz merhaba diyorsa aslında Instagram profilde artık dijital olarak böyle. Sizi ziyaret eden, sizi merak eden ya da takip eden kullanıcılarınıza mutlaka bir merhaba diyerek kendinizi tanıtmak o kişilerin bilinçaltında size karşı sempati duymalarına neden olacak bir davranış. Dolayısıyla sizi takip ettikten sonra bir süre sonra sizi bırakma niyetinde olan insanları da böylelikle geri çevirmiş olacaksınız. Unutmayın, yaklaşık yüzde doksan beşimiz gün içerisinde bilinçaltımızın kontrolünde ve onun kumandasıyla çalışıyoruz. Dolayısıyla verdiğimiz kararların birçoğu aslında otomatik yazılımlardan geliyor. Ve eğer bunları bilirseniz aynı zamanda bu bilginizi ve yetkinliğinizi dijital platformda ve sosyal medyada da kendi avantajınıza rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Evet, şimdi geldik içerik paylaşımına. İnsanların merakını uyandıracak, onlara bilgi verecek, kendi uzmanlıklarınızla ilgili, dünyada o konuyla ilgili trendler neler, bunları sürekli araştırarak insanların gerçekten dikkatini çekecek postlar ve içerikler hazırlamak son derece önemli. Instagram'da en çok ilgi çeken postların başında tabii ki resimli ilanlar geliyor. Bunlar kendi profilimizin akışında yer alan kare boyutunda olan resimler. Bazıları kaydırmalı, bazıları hareketli, bazıları da iki boyutlu ve hareketsiz olabiliyor. Dolayısıyla bu içerikleri hazırlarken verdiğiniz bilgi kadar kullandığınız renk kombinasyonları, pantoneler ve yazı fontları da oldukça önemli. Ben de özellikle son bir aydır bunların hepsini Canva'da oluşturarak son derece profesyonel içerikler hazırlamaya başladım. Eğer sayfamda da dikkat ederseniz özellikle son yirmi postum bu bakımdan biraz daha profesyonel görünüyor. O yüzden kendinize yaptığınız yatırım kadar işinize de yaptığınız yatırım son derece önemli. İçerikleri paylaşırken özellikle günde minimum iki içerik paylaşmaya özen gösterin. iki post, eğer mümkünse de iki ya da üç story'yi aynı anda kombinasyon haline getirebilirsiniz. Ben kendi kullanıcı kitleme ve hedef kitleme göre genelde postlarımı akşam saat yirmi üç gibi ve sabah saatlerinde paylaşmaya özen gösteriyorum. Instagram algoritması özellikle gece geç saatlerde paylaşılan algoritmayı daha sabah saatlerinde uyanmış kişilere ve telefonuna yeni bakmış kişilere daha öncelikli olarak göstermekte. İşte bu yüzden postlarınızı akşam saat sekiz dokuz gibi değil, gece saat yirmi üç ve yirmi dörtten sonra çift sıfır sıfırdan sonra paylaşırsanız daha çok beğeni ve etkileşim alma oranına sahip olursunuz. Bu arada postlarınızı paylaşırken eğer merak uyandırıcı, insanların gerçekten ilgisini çekecek olan cümleler ve kelime kalıpları kullanırsanız ve bunu açıklayacak yorumları açıklayıcı bir şekilde alt tarafa yazarsanız, bunları da emojilerle süslerseniz ve hatta o, bu postları beğenen kullanıcılara ve takipçilere yorum şansı da tanırsanız, bunun için onlara sorular sorarsanız ve verdikleri soruya da cevap verirseniz işte size etkileşim. O yüzden bu ciddi bir emek ve efor harcayan, harcamanız gereken bir süreç. Dolayısıyla buna işi olarak bakıyorsanız, bu benim işim, ben artık Instagram'da gerçekten istediğim, hayalini kurduğum, hedeflediğim noktaya geleceğim diyorsanız buna gerçekten mesai ayırmanız çok önemli. Dolayısıyla insanlar kendilerini değerli ve önemli hissetmek isterler. Ve bunu kim hangi koşulda yaparsa yapsın o insanlara sempati duyarlar. Herhangi bir kullanıcınız, bu sizi takip eden ya da etmeyen herhangi bir Instagram kullanıcısı olabilir. Postunuzun altına yorum yazıyorsa mutlaka mutlaka cevap vermeye özen gösterin. O zaman o kişi kendini daha değerli ve önemli hissedecek. Dolayısıyla size sempati duymaya başlayacak ve sizin sayfanızı takip etmeye, hatta onu başka insanlarla, arkadaşlarıyla ve diğer takipçileriyle de paylaşmaya başlayacak. Unutmayın, Instagram tamamen etkileşimle çalışır. Eğer paylaştığınız bir post Özellikle burada gördüğünüz gibi eğer çok fazla kaydediliyorsa ve aynı zamanda başka kullanıcılarla da paylaşılıyorsa işte o zaman doğru yoldasınız. O yüzden aslında Instagram algoritması sadece beğeni sayısına göre değil, aynı zamanda o postun kaydedilmesi ve başka kişilerle paylaşılması anlamında sizi ön plana çıkaracak avantajlar sunuyor. Tabii ki sadece storyler, postlar değil, aynı zamanda storyler de son derece önemli. Çünkü storyler on beşer saniyelik periyotlarda daha kısa geçilen, dolayısıyla daha çok ilgi çekilmesi gereken durumlar. Eğer storylerinizi hareketli, içerisinde müzik ilave edebileceğiniz, aynı zamanda kullanıcıların da etkileşimini arttırabilmek için çeşitli anketler ve sorular yöntemiyle storylerinizi daha efektif bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda storyleriniz özellikle on bin kullanıcıdan sonra size ekstra bir özellik vermeye başlar. Bu da özellikle e, oradan herhangi bir internet linki ya da bir Instagram linki verme şansına sahip olursunuz. Özellikle on bin kullanıcının üzerine geçtiğinizde Instagram size ekstra avantajlar ve özellikler sunmaya başlar. Bu da daha profesyonel olduğunuz anlamına gelir. Dolayısıyla Instagram'da profil kadar en önemli şeylerden bir tanesi içerik. İçerikte doğru zamanlama, yorumlara yapılan ekstra katkılar, aynı zamanda kullanılan emojiler son derece önemli. Buraya sizi ziyaret eden herkese gerçekten de değer vermeniz ve onları önemli hissettirmeniz Instagram'da doğal olarak büyüyebileceğiniz ve olgunlaşabileceğiniz bir ortamı size zaten sunacak. Bununla birlikte eğer storylerinizde yapacağınız herhangi bir canlı yayın ya da periyodik bir yayın varsa bunlara geri sayımlar da ekleyerek insanların ilgisini uyandırabilir ve böylelikle sizi daha çok takip etmelerine neden olursunuz. Bakın şimdi kendimden size bir örnek vereceğim. Ben iki bin on dokuz Ocak ayında Instagram'la ilk buluştuğumda ve ikna sanatı sayfamı kurduğumda kendime bir milyon hedef vermiştim. Ve dedim ki ben her gün ilk ay içerisinde bin kullanıcıya ulaşacağım. Zaten çevremdeki insanlar üç yüz beş yüz kişiydi ve zaten onlar hemen takip etmeye başladı. Zaten kritik olan şey bundan sonra başlıyor. E peki benim çevrem beni takip etmeye başladı. Şimdi eğer bir ürün, hizmet ya da uzmanlık bunu pazarlıyorsam ben doğru müşteri kitlesine nasıl ulaşacağım ve bu sayıyı nasıl arttıracağım? Dolayısıyla yapmanız gereken şey sizinle ilgili alakalı bu neyse, örnek veriyorum. Siz eğer eğitimle ilgili bir şey yapıyorsanız, kişisel gelişimle ilgili bir şey yapıyorsanız sizinle birlikte aynı benzer sayfaların, benzer profillerin kullanıcı kitleleri sizin için hedef potansiyeldir. Hedef takipçilerdir. Dolayısıyla bu sayfalara girerek onların yaptığı postların altına yorumlar yazmak, kendi bilginizi ve deneyiminizi orada usta bir şekilde göstermek, bazı yorumları beğenmek, bazı yorumlara katkı sağlamak, böylelikle o sayfadaki kullanıcı kitlesi tarafından dikkat edilirliğinizi arttıracak bir durum. Bu dolayısıyla sizin sayfanıza da gelecek talep demektir. Takibe takip konusu önemli bir konu. Ben yaklaşık beş ay boyunca takibe takiple birlikte yaklaşık altı yedi binlik bir kullanıcı sayısına ulaştım, takipçi sayısına ulaştım.
Burada da özellikle belirlediğim kitle beni gerçekten ilgi alanım ve hedef kitlem olabilecek olan kişilerdi. Bunları seçerken de hem hashtaglerden yararlandım, faydalandım, hem de ilgili hesapların kullanıcılarını kendime potansiyel olarak gördüm. Hashtaglerden nasıl kullanıcı çekebilirsiniz? Özellikle kendi ilgi alanınız, bu hekimlik olabilir. Tamamen şu an e, aklıma gelenleri söylüyorum. Finans olabilir, giyim sektörü olabilir, moda, alışveriş ya da herhangi bir şey satıyorsanız o hashtaglerle birlikte post paylaşan kullanıcıları tespit ederek o kullanıcılara e, takibe takip daveti atabilirsiniz. Dolayısıyla sizi takibe geldiklerinde arkadaşlar onlara mutlaka az önce de dediğim gibi bir paragraf kendinizi anlatan ya da sayfanızı özetleyen, sunduğunuz vaadi anlatan ve bu mesajı kendi ismiyle, o kişinin kendi ismine özel verdiğiniz izlenimini yaratmak için D M'den böyle bir mesaj atın. Ve göreceksiniz hemen cevap verecekler. En kötü şu işareti yapacaklar. Dolayısıyla insanları yeni mağazanıza, yeni işletmenize çekmek istiyorsanız önce ilk adımı siz atmalısınız. Bunu yedinci Hissiniz İkna kitabında ayrıntılarıyla anlattım. İnsanlara herhangi bir şekilde hareket etmelerini istiyorsanız insanların sizin istediğiniz şekilde öncelikle ilk adımı sizin atmanız, bunu doğal, samimi ve karşılık beklemeden yapmanız çok önemli. Dolayısıyla yavaş yavaş artacak bir kullanıcı kitleniz olacak. Size herhangi bir yorum yaptıklarında mutlaka geri dönmeniz çok önemli. Eğer ürün ya da hizmet satıyorsanız burası çok kritik. Örnek veriyorum, bir ayakkabı satıcısısınız ve bir profiliniz var. Ayakkabıyı sattınız arkadaşlar. Sattıktan sonra kargo o müşteriye ulaştıktan sonra mutlaka ama mutlaka D M'den kendisine bir mesaj atın. Önder Bey, bundan bir hafta önce mağazamızdan bir ayakkabı sipariş vermiştiniz. Bu ayakkabınızla ilgili her şey yolunda mı? Merak ettik. Bu yüzden de sizin size danışmak istedik ya da size sormak istedik diyebilirsiniz. Düşünsenize, siz herhangi bir web sitesinden bir alışveriş yapıyorsunuz ve bir hafta sonra bu web sitesinden size bir mesaj Bir hafta sonra bir mesaj geliyor ve satın aldığınız yer size ürününüz nasıldı, ondan memnun kaldınız mı, her şey yolunda mı diye bir mesaj atıyor. Kendinizi nasıl hissedersiniz o markaya karşı? Sempati duymaya başlarsınız ve o markayla aranızda bu bağ, duygusal bağ gelişmeye ve e, önem kazanmaya başlar. Sürekli oradan alışveriş yapmaya başlarsınız. Hatta çevrenizdeki insanlara da bu markayı önermeye başlarsınız. İşte bu yüzden etkileşimde kalmak ve müşterilerimizle, kullanıcılarımızla doğru bir iletişim tarzı yaratmak son derece önemli. Bununla birlikte arkadaşlar biraz da reklama değineceğim.
Özellikle takipçi satın almak konusunda asla bu yollara başvurmayın. Çünkü bu yollar tamamen ilk başlarda sizin son derece keyfinizi, hoşunuza getirebilecek bir şeyken daha sonra yavaş yavaş o takipçiler azalmaya başlayacak. Aynı zamanda sizin sayfanıza giren kullanıcılar, takipçiler, örnek veriyorum yirmi bin takipçiniz var ama beğeni sayısı elli, yüz. O demek ki o, o kullanıcı kitlesinin kafasında sizinle ilgili aa demek ki takipçi satın almış diyerek olumsuz bir imaj bırakabilirsiniz. Yapmanız gereken şey reklam vermek. Reklam verebilirsiniz. Reklam verirken e, özellikle hedef kitlenizi, kullanıcı profilinizi belirleyerek müşteri potansiyeline göre reklamlar verebilirsiniz. Genelde reklamları ben bir günlük veriyorum. Ee, normalde Instagram bunu bir haftaya kadar yayabiliyor. Bir haftalık bir periyotta reklam verebiliyorsunuz. Ancak post paylaştıktan sonra bir bekleyin dört beş saat. Gerektiği kadar beğeni alsın organik olarak, ondan sonra reklama çıkın. Eğer hemen post yayınlar yayınlamaz ben hemen bu posta reklam vereceğim derseniz bu kez o organik e, like alacağınız e, kitle de aslında reklam maliyetine dahil olacak bir şey. Dolayısıyla burada dezavantajınıza olacak bir durum. Dolayısıyla bırakın önce bir like alsın, ondan sonra reklam verin. Ben genelde reklamları yirmi dört saatlik reklamlar halinde veriyorum. İlgi alanlarına ya da ulaşmak istediğim kitleye göre cinsiyet, yaş, coğrafi bölge, ülke, bununla birlikte ilgi alanlarını belirleyerek Instagram'ın bu parametrelerini kullanarak reklamlarda e, çoklukla faydalanıyorum ve e, oldukça da kitlemi büyütmek amacıyla ve işimi, eğitimlerimi satabilmek amacıyla da çokça kullandığım bir yöntem. Dolayısıyla arkadaşlar toparlamak gerekirse Instagram organik olarak büyümeye elverişli ve e, bu büyümeyle gerçekten de istediğiniz sonuçlar alabileceğiniz çok güzel bir platform. Yeter ki e, siz de kullanıcılarınızla ve hedef potansiyelinizle, hedef müşterilerinizle doğru bir iletişim kanalını devam ettirin ve e, bunu sürdürün. Çünkü insanlar ilgilenilmeye, değerli hissedilmeye çok ama çok hevesliler. Hepimiz böyleyiz. Ve eğer bunu kullanırsanız markanızı istediğiniz noktaya getirebilir ve siz de Instagram'ın ve sosyal medyanın bu avantajlarından faydalanabilirsiniz. Eğer bunun gibi videolar almak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bununla ilgili bundan sonra birçok video çekmeyi planlıyorum. Hatta yıl sonunda şu an yüz kırk bin takipçim var. Bakalım yıl sonunda iki yüz yirmi bin hedefim var. Bu artı seksen bin takipçiyi, kullanıcıyı bakalım gerçekten oluşturabilecek miyim, gerçekleştirebilecek miyim? Bana merak ettiğiniz şeyler olursa bu videonun altına da yorum kısmına da mutlaka yazın. Onları da cevaplandırmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın. Görüşmek üzere.